Nereye böyle iki direm bir çekirdek?
Yani ufak bir işim var. Halledeyim, döneceğim.
Ne işiymiş o? Deyiver hele bakayım.
Yok. Şş, şş, Seyfi dur dur. Dur. Araba. Oh babacan ya. Çok şükür çıkmadan yakaladım. Ne? Özel özel.
Hayırdır ya Hamza, ne oldu?
Hı. Ya babacan şu bir dakika. Şu benim resmi diyorum.
Ha?
Fato'ya versen de ya şunu bir e, C D'ye falan bassa da ben şeye vereceğim.
Ne?
C D var ya hani bilgisayara böyle tak şey.
Ha, C D.
Ha işte ona bassın da ya ben Liz'e bir sürpriz yapacağım.
E oğlum sen bayağı ilerlettin yani. Yakında hacker falan da olursun yani ha?
Hacker he. Yok öyle bir yüksekte gözüm yok ya. Şu resmi bassın bana yeter.
Tamam tamam oldu. Hadi.
<laughs> Hadi sağ olasın. İyi izinler.
Hadi görüşürüz.
Ya güzel kardeşim niye anlamıyorsun sen ya? kırk yılın başı sana işimiz düşmüş be kardeşim ya. Bak hem bu konu senin uzmanlık alanın.
Eyvallah. Sen bizi kızlarla tanıştır, gerisine karışma. Ne halin varsa gör, nereye gidersen git.
Ya abi. Ya vallahi hiç havamda değilim arkadaşlar. Boş verin ya.
Bak Ferit. Kızları görünce havaya girersin kardeşim. Kızlar bir içimsin.
Nerede kaldınız oğlum? Sizin yüzünüzden kurabiyeler soğuyacak ya. Aç oldum burada be.
Tamam lan geldik geldik. Hem Ferit kardeşimiz de bizi kırmayıp bizimle gelecek. Değil mi Ferit'ciğim?
Vallahi gelirim ama on dakika oturur kalkarım abi. Ben baştan söyleyeyim de.
Haydi be! Tamam kardeşim bizim de istediğimiz bu zaten.
Ya çek şunu Suzi ya.
Acayip tatlı değil mi Fatma? Bak şuna.
Hmm, sorma. Salonun ortasına çişini yapınca bu kadar tatlı olacak mı acaba?
Ya sen de bana güvenmiyorsun. Babam da tutturdu sen kendi sorumluluğunu alamıyorsun diye.
Alabiliyor musun?
Tabii ki. Hem ne varmış küçücük köpek. Bakarım ben ona, bak şuna.
Ya Suzi öncelikle beni değil babanı ikna et.
Birkaç gün ağlarım, ikna olur değil mi? Ama o zamana kadar birine bırakmam lazım.
Bak sakın bana öyle manalı manalı bakma. Zaten işin başımdan aşkın Suzi, bir de köpeğine bakamam ya.
Ne var ya? Birkaç gün Tanya'ya bakacaksın.
Olmaz diyorum Suzi, köpeğine ayıracak vaktim yok.
Ne oluyor anlamıyorum ki. Niye kızdın şimdi bana?
Kızmadım Suzi, bunaldım. Her iş bana bakıyor. Evde kardeşim, burada işler. Zaten canım da sıkkın. Yani bir senle köpeğin eksiktin.
Merhaba kızlar. Ne haber Fato?
Hiç, ne olsun?
Seyfi'ye merhaba de Tani. Ne haber Seyfi?
<laughs> Ne sevimliymiş bu. İyi, senden ne haber? Gel bakayım. Hoppacık.
İyi. Oh. Ay size çok yakıştı. Şimdi çiftlerin birlikte köpek büyütmesi çok moda. Geleceğe dair küçük bir deneme.
Ee, siz dışarı çıkmayacak mıydınız? Çıkacak mıydınız?
Bilmem. Çıkacak mıydık?
Şey bilmiyorum. Biraz işim vardı.
Oo, siz de alemsiniz vallahi. Daha ne bekliyorsunuz anlamadım ki. Neyse, biz gidiyoruz. Bye bye detaylı. Bye bye.
Ben senin işin varsa burada biraz oyalanabilirim ha?
Bilmem. Sen bilirsin.
Tamam.
E yavrum anlattım mı şimdi sana? Yavrum niye bozuluyorsun ya? Haftaya görüşelim. Söz tabii ki söz. Of be yavrum ya.
Ula yavrum yavrum değil ha. Ula bu herifin bizden gizlediği bir çocuğu falan olmasın.
Ya laz laz konuşma be. Kıza yavrum diyor. Oh yavrum manasında.
He.
Ne alakası var? Arkadaşlar rica etti diyorum. Ya hayatım yanlış anlıyorsun ya. Olur mu? Senin yerin başka, onların yeri başka. Kapattı. Ulan size kız tavlayacağız diye Nagihan'dan olduk ha. Nerede kızlar?
Ee, nerede kızlar? Ha, işte orada bir tane var.
Dede? Ne bu şimdi? Ne ne yani? Ne yapmaya çalışıyorsunuz ya?
Ya uşağım annen çok ağladı dayanamadım.
Ne olur oğlumu getirin dedi ya.
Kurabiyeler çok güzeldi. Kıramadık.
Yürüyün gidiyoruz. Zaten size iyilik yapan da hata.
Ferit abicim ne acelemiz var ya? Şu hemşireye bir merhaba deseydik.
Annem daha kurabiye getirecek.
Abi başlatmayın hemşireden kurabiyeden gidiyoruz dedim ya.
Ferit! Vay vay benim aslan torunum. Sonunda dedeni hatırlayabildin ha. <laughs> Canım benim gel bakayım. Oo arkadaşlarını da getirmişsin ha. Hoş geldiniz çocuklar. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz yavrum, hoş geldiniz. Çocuklar burası soğuk, üşümeyelim. İçeri geçelim, buyurun.
Uy Halit dedi. Diyorum ki senin torun da çapkındır senin gibi ha.
Sağır değilim delikanlı, duyuyorum, bağırma.
<laughs> Vay dede yaş yetmiş iş bitmemiş diyorsun ha. Helal olsun vallahi.
Ohoho, sizler benim gençliğimi görecektiniz, gençliğimi. Fırtına gibiydim namussuzum. Bir eserdim, kimse kalmazdı ortalıkta. <laughs>
Uy, çok duygulandım be. Vallahi dedemi özledim. Ula gerçi biraz bunak idi ama beni pek sevirdi ha.
Bu huzur evi beni hiç sarmadı çocuklar, hadi gidelim. <clears throat> Muzur evi yok mudur civarda? Hı?
Ben kurabiyelerimi almadan hiçbir yere gitmem. Başına mı geldik oğlum?
Dede, sen benim bugün geleceğimi biliyor muydun?
Hı hı. Annen söylemişti. Niye?
Hiç. Başka bir şey söyledi mi peki?
Ee, şey... E, bak. Ah, işte benim ahiretlikler geldi.
Karnıma yapıştı açlıktan. Öldürecek bunlar bizi. Hani senin gelin kurabiye getirecekti?
<laughs> Getirecek canım, getirecek. Sabret biraz. Bak benim torun arkadaşlarını da alıp beni ziyarete gelmiş. Ne haber?
Oy ula ben de torunumu özlemişim da. Gerçi şapşal bir şeydir ama seviyorum sıpayı.
Uy, ben de sana dede diyebilir miyim?
Ha, pişti.
Ferit, gel sana yeni odamı göstereyim.
Olur.
Ha çocuklar, biz gelene kadar siz dedelerinizle sohbet edin. Tamam mı?
Ee dede, Karadeniz'in neresindesin?
Tatam.
Ben getirdim Seyfi.
Heh, oldu. Bütün işleri sen yap, her işe sen yetiş. Al bakalım.
Hmm, çok güzel olmuş.
Eh, ne de olsa kafede çalışmışlığımız var. Ayrıca ustam da sizsiniz.
Ya Levent Usta hemen nasıl yakalamıştı ama seni?
Evet ya, ama çocuk gibi amma utanmıştım.
Biliyorum, suratın kıpkırmızı olmuştu. Şey, ben komutanım...
E ne var be? O kadar da korkmadım. Sadece utandım. Ondan sonra da kim ispiyonladı, kim ispiyonladı diye amma gitmiştik Mehmet'in üstüne ya. Bak,
Mehmet, sen söyle.
Yok. Söyle, ne diyecektin?
Şey diyecektim. Suzi'nin köpeği var ya, ne kadar şirin diyecektin. Sen ne söyleyecektin?
Şey diyecektim. Bölükteki yeni bombadan haberin var mı diye soracaktım.
Yo, ne oldu?
Bölüğün yeni yazıcısı kim? Arıza Hamza.
<laughs> Hadi ya. Yeni yazıcı arıza demek. Ya arıza en fazla hesap makinesi kullanabilir. Nasıl oldu ki?
Tabii tabii, bu şey e, arızalı yazıcı. <laughs> Böyle geçiyor böyle bilgisayarın başına. Hmm, hmm.
Evet.
Evet, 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 evet. İşte benim aslan torunum. Dedenin zulasını kimse bulamaz. Hadi bakalım şu güzel baklavanın tadına da bakalım. Gel ye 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 hadi.
Ya dede, şekerin var bir de baklava yiyorsun ya.
Ya canım hayata bir kere geliyoruz ya.
Ya bir kere de gidiyoruz ama.
Ne demişler? Hızlı yaşa, genç öl, cesedin yakışıklı olsun.
Dede, sen ona biraz geç kaldın. Sen anlat bakayım şimdi annemle ne planlar çeviriyorsunuz siz?
Ne planı canım? Ajan mıyım ben?
Dede, kıvırma. Korktuğum şey yapmıyorsunuzdur inşallah.
Neymiş o korktuğun şey? Babanla barışmak mı?
Al işte, buyur. Bizi karşılaştırmaya çalışıyorsunuz. Babam da gelecek değil mi?
Ne var, ne olmuş? Baban o senin, düşmanın değil ki evladım.
Ya of dede ya. Sen kendin de anlaşamıyorsun babamla. Baksana onun yüzünden huzur evine yerleştin. Beni niye barıştırmaya uğraşıyorsun ya?
Aa, bak o iş başka. Ben arkadaşlarımla, yaşıtlarımla, bir de güzel hemşirelerle birlikte olabilmek için yerleştim buraya. Bir de oğlumla küsmemek için. Eğer birlikte yaşasaydık çoktan birbirimizi yerdik çünkü. Bak evlat, babayla oğul arasında küslük olmaz. Belli mi olur? Ölümlü dünya.
Ama dede ne yapsam yaranamıyorum babama ya. Bir türlü memnun olmuyor. Çünkü hala serserinin tekiyim onun gözünde. Biliyor musun bir kere bile futbolcu demedi bana ya. Hep topçu topçu. Topçu olacağına dükkanla ilgilenseydin. Yok topçu olacağına bilmem ne olsaydın. Küçümsüyor beni, kendine yakıştıramıyor çünkü. Sürekli başkalarının çocuklarını bana örnek gösteriyor. O Sami Bey'in bir tane geri zekalı oğlu var ya, onu bile benden üstün görüyor ya.
Geri zekalı dediğin o çocuk iki dükkanı tek başına idare ediyor.
Aa baba o ne elindeki? Baklava mı yiyorsun?
Yok canım, ben bunu misafirlere ikram olsun diye saklıyordum.
Şekerin çıkacak.
Askermiş. He. Sizinki de askerlik mi be? Askerlik bizim zamanımızdaydı.
Ya çok affedersin dedeciğim ama biz ne oluyoruz yani şimdi burada ha? Boru mu?
Geçti o borunun esçerliği, sürü şeyi Kore'ye. <laughs>
Şşt, sen Lazca biliyorsun, ne diyor bu?
Ulan şimdi değil ki, yani ben Kore gazisiyim, asıl askerlik ordur. Yani sizinki tırışkadan askerlik değil.
Yapma ya. Öyle mi diyor? Şş, Lazca bir cevap ver. Ezdirme bizi.
Hah buldum. Dede dede dedesun, dede kalkı gidesun. Sen kalk git de dede, hiçliğe yeni askerler cirsun.
Hadi oradan yeni askermiş. Harpte askerin eskisi makbuldür. Kore sizin gibi zevzekleri bir saatte haklayılır.
Ben harpteyken...
Ne? Harp mi? Ateş silah arkadaşlarım, ilerleyin. Düşmana geçit vermeyin.
Dede efendi delirdi vallahi. Dedeciğim, dedeciğim sakin ol. E, biz düşman askeri değiliz. Türk askeriyiz. Senin gibi.
Nereden benim gibi oluyorsun sen? Zibidi. Ben tam üç buçuk yıl askerlik yaptım. Sizler gibi C E deyip gitmedim.
Aa bak, bak kızıyorum ama dede. Sen üç buçuk yıl askerlik yaptınsa ben de on yıllık askerim. Ne haber?
Şşş, ne yapıyorsun oğlum?
Yeter lan, bunak dedeleri ezdirmem kendime.
Şşş, tabii tabii ezdirmeyelim kendimizi. Ne oldu dede, şiştin mi? Siz bizi çok hafife aldınız ha. Biz özel kuvvetteniz.
Uy, neymiş daha?
Özel kuvvetmiş. Paşa nazırı gibi bir şey.
He.
Öyle mi kula?
Hı hı. Öyleyiz, öyleyiz. Özel kuvvetteniz.
Şşş. Çaktırmayın ha. Çok gizli.
Ay canım benim Lizim ya. Yerim ben seni, arım balım. Dur bak, bir dakika bak. Dur. A R R H I I H M arım M M M M M nerede? M M demin burada M vardı. M M'siz ya M'siz bilgisayar mı olur? Dur.
Arim balim. Hamza. Ben de özledi seni çok.
Ona lan surat çıktı. Oh canım benim ya. Ya Lizim sana gülmek yaraşır be güzelim. Asma suratını öyle kurban olayım. Dur. Dur, dur bak bir. Dur bak. Dur. Sa na ha. Gül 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 mek yok yok kardeş yine M kayıp. Bu bilgisayardan M'yi unutmuşlar. Hayret bir şey ya. Aha. Ne? Gül çıkmış lan. Çiçeğe bak. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle bir yollayayım. Dur. Enter. Vallahi çiçek gitti. <laughs> Dur, dur. Madem öyle. Dur. Bak. Vallahi bir dakika.
Hamza.
Oh my God.
Ferit'in asker arkadaşları da gelmiş buraya. Ben de tanıştım onlarla. Hepsi çok iyi çocuklar.
İnsanın başına ne geliyorsa o çok iyi arkadaşlarından geliyor zaten.
Ama onlarsız da hayat çekilmiyor. Bak ben bile bu yaşımda huzuru arkadaşlarımın yanında buluyorum.
Ama mesleğini arkadaşların dolduruşuyla seçmemişsin değil mi baba?
Arkadaşlarımın dolduruşu yüzünden mi futbolcu olduğumu düşünüyorsun? Baba, ben mesleğimi dolduruşla ya da özenmeyle seçmedim. Yapmaktan keyif aldığım, eğlendiğim bir işi kendime meslek edindim. Bunda ne var?
Topçuluk ne zamandan beri meslek oldu canım? Bizim zamanımızda haytalığın kibarcasıydı.
Baba, senin derdin benimle değil, kendinle. Bütün gençliğini daha çok para kazanmak peşinde harcamışsın. Ben yapmaktan keyif aldığım bir işi yapıyorum ve para kazanıyorum. Haklısın. Hiç adil değil. Keşke benim kadar şanslı olsaydım. Keşke.
Doğru konuş. Arkadaşın yok karşında.
Ya Osman sakin ol biraz ya. Sakin ol. Biraz sakin ol ya. Of.
Nasıl konuşuyor ama duyuyorsun değil mi Nurhan? Saygı yok işte, saygı yok bunda ya.
Siz bunu sadece böyle müzik çaldığına bakmayın dedeciğim. doksan beş tane marifeti var, doksan altıncısı yumurta pişirmek. Ha, ordumuzun en kıymetli malıdır. Sadece bizim gibi özel kuvvetlerde ve özel ajanlarda var.
Demek düşmanın eline geçince de kendi kendisini yok ediyor ha?
O şu küçücük şey midir bunlar?
Siz bunun böyle küçük olduğuna bakmayın dedeciğim. Bu gerektiğinde uçak ve bir helikopter olabiliyor.
Bak bunu ben de bilmiyordum.
Neyi bilmiyordun da?
Vah dedem vah. Hadi bizimkisi Laz. Dedem Alzheimer'lı Laz.
Hadi çocuklar gidiyoruz.
Ben Nurhan teyzemden kurabiyeler almadan hiçbir yere gitmem.
Üf, ya Gökhan. Abi gerçekten zevzeklik çekecek durumda değilim vallahi. Hadi in. Hadi abi. Süleyman amca.
Hı.
Ya dedeme tatlı vermeyin olur mu? Ya şekeri var biliyorsun, Allah korusun.
Vermem, vermem.
Tamam sağ ol. Hadi.
Hadi.
Müsaaden var mı babacığım?
Hamza gözünü seveyim bana bugün baba deme de ne dersen de abi.
Tamam demem, tamam.
Babamız var mı yok mu belli değil ki. Lan bir gün olsun başımı okşamadı be. Bir kere bile maçıma gelmedi ya. Ya geçtim takdir istemiyorum abi. Ama bir kere gurur duy değil mi ya? Bir kere gurur duy.
Ya bak sen de ama babacan, ee, Feritcan. Oğlum sen de adamı hiç arayıp sormamışsın be. Bak annem bile sırf sizi barıştırmak için kadın buralara kadar geldi. E bu karda kışta yazıktır be kadıncağıza.
Ah be abi. En çok da ona üzülüyorum ya zaten. Kadıncağız. İyice aramızda kaldı. Ama yok abi anlaşamıyoruz babamla. Olmuyor ya. Olmuyor.
Eyvallah. Zaten Cemal dediydi sizin aranızda şey yokmuş. Ee, ne, cereyan yokmuş. Yani oğlum bak cereyan dediğin nedir ki? He? Ya biriniz o düğmeye basmazsa o elektrik hiç gelmez ki. Bak çok şükür hayattayken babanın değerini bil Feritcan. Oğlum hani en azından şimdi gidip sarılabileceğin, elini öpebileceğin bir baban var be. Bak bu şansı küçümseme. Ulan en azından benim için ya.
Abi ben konuşmaya çalıştım babamla. Denedim en azından. Yok. Dinlemiyor ki.
Bir daha dene. Ya olmadı bir daha dene. Olmadı bir daha dene Feritcan. Bak oğlum babaya ataya küslük olmaz ya. Hiçbir baba yoktur ki evladını sevmez. Evlat sevgisi bu be. Başka şeye benzer mi hiç?